Oğlak burcu çocukları ciddi ve ağırbaşlı olurlar. Duygularını ifade etmekte zorlanan, çekingen çocuklardır. Arkadaşlık ilişkilerinde güvensiz ve çekingen davranabilirler. Tedirgin oldukları ortamlarda huzursuzlaşabilir ve suratları asılabilir. Sorumluluklarının bilincinde olan çalışkan çocuklardır. Aileleri daha iyiye ulaşmaları konusunda teşvik ettiğinde hırslı doğalarıyla sabırla çalışabilirler. Okulda sınıf birinciliği ve sınıf başkanı olmak gibi hırsları vardır. Liderlik konusunda başarılı olabilir. Ciddi ve sorumlu yapısı nedeniyle de ev ve okuldaki kurallara uymakta zorlanmayacaktır. Anne babasının verdiği görevleri de zevkle yerine getirebilir. Kitaplarını, oyuncaklarını çok iyi korur ve ama başkalarıyla paylaşmak istemeyebilir. Bu çocukların yaşıtlarına göre biraz daha olgun, büyümüş de küçülmüş bir tavırları vardır. Para konularında da tutumludur. Harçlıklarını gereksiz yere harcamayacaktır.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz